Koç burcu ve İkizler burcu arasındaki ilişki, genellikle dinamik ve heyecan verici bir etkileşimle doludur. Koç'un ateş enerjisi, İkizlerin hava elementiyle birleşince yenilik arayışı ve macera dolu anlar ortaya çıkar. Koç, cesur ve kararlı bir yapıya sahipken, İkizler ise sosyal ve zeki özellikleriyle dikkat çeker. İkizlerin meraklı doğası, Koç'un liderlik arzusuyla güzel bir denge kurar. İkizler, Koç'un enerjisini besleyerek yeni fikirlere ve farklı deneyimlere açık hale getirir. Bu durum, her iki burcun da birlikte büyümesine ve yeni ufuklar keşfetmesine yardımcı olur. Bununla birlikte, Koç'un sabırsız yapısı zaman zaman ikizlerin kararsızlığı ile çatışabilir şahsını. İkizler, farklı yönlere hızlıca yönelirken, Koç'un daha net ve direkt bir yaklaşım sergilemesi beklenir. Bu farklılıklar eğer yapıcı bir şekilde ele alınırsa, ilişkinin zenginliğini artırabilir. Sonuç olarak, Koç ve İkizler burçları arasındaki ilişki karşılıklı anlayış ve iletişim